Bir iki aydan
Şimdi o tweet'e bir daha bakalım. Yani ne diyordu tam olarak? Şöyle ben kalkayım da. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler'i Milli Savunma Bakanı olarak atamış olması sebebiyle Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever mevcut görevi uhdesinde kalmak suretiyle yerine bir isim atanıncaya kadar Genelkurmay Başkanı olarak görevlendirilmiştir. Belki de yaş kararını
Yerini
Şimdi Genelkurmay
beklemeyecekler. Yani
bilemiyor.
ben anlamadım. Hakikaten deminden beri bunu düşünüp duruyorum. Şimdi Musa Ersever mevcut görevi uhdesinde kalmak zorunda. Yani Musa Ersever Kara Kuvvetleri Komutanlığı uhdesinde tutuyor.
Kara Kuvvetleri Komutanlığı uhdesinde kalacak.
Şimdi Genelkurmay Başkanı olarak da aynı zamanda ikiz bir görev veriliyor. Bir başka görev veriliyor. Peki ki daha sonra yapılacak atamada Genelkurmay Başkanlığı'na mı atama yapılacak yoksa Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na mı?
Şöyle, benim anladığım şu, Genelkurmay Başkanı olarak Musa Paşa atanmış ama Kara Kuvvetleri Komutanı belirlenmemiş, atama Kara Kuvvetleri
Tamam.
ben de öyle anladım.
Komutanlığı'na yapılacak.
Ben de Abdülkadir.
Ben de öyle.
Onur tam tersini diyor ama
Hayır, mantıken öyle ama cümle olarak her ikisinin anlamına da geliyor. Herhalde onu kastediyor.
Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever mevcut görevi uhdesinde kalmak suretiyle yerine bir isim atanıncaya kadar, yani mevcut görev uhdesinde kalacak Kara Kuvvetleri
Kalmak suretiyle
Tamam.
Komutanlığı. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bir isim atanacak, Genelkurmay Başkanı olarak görevlendirilmiştir.
Genelkurmay Başkanı olarak görevlendirilmişti.
Biraz yani bu cümlelerde bir tam
Yani genelkurmaya da atama olabilir, kara kuvvetlerine de.
iki anlamada gelebiliyor.
İki anlamada geliyor.
Evet, evet.
Onu kastediyor.
Ben Genelkurmay Başkanı olarak atandı, Kara Kuvvetleri'ni uhdesinde tutuyor diye düşünüyorum.
Hayır, mantıken o zaten. Anladık da.
Ortada bir cümle var, farklı sonuçlar çıkıyor. <laughs> Yani aynı cümleye bakıyoruz. Yani orada bir sıkıntı var bir yerinde, bir sıkıntı var.
Ya tamam, İletişim Başkanlığı buna bir şey yapabilir.
ya aslında Ahmet Bey buradaki şey şu.
Yani bir açıklık getirebilir.
Orduda yükselmenin kendi içerisinde bazı değil mi yönetmeliklerle belirlenmiş bir orada şey var.
Evet.
Hiyerarşik bir yapı var. Siz şimdi bugünden oraya kesin bir komutan atadığınızda, bir kuvvet komutanı atadığınızda onun aşağısındaki yapılanmayı da etkileyecek bir şey olduğu için muhtemelen Yüksek Askeri Şura bekleniyor. Yani Yüksek Askeri Şura'da netleşecektir bu. Yani aslında burada
Yani aslında bir atanmıştır kelimesi yerine görevlendirilmiştir kelimesi bütün sorunu doğuran. Yani görevlendirilmiştir yerine atanmıştır dese
Ama yetkisi var ki atanmıştır diyor demek.
Tabii.
Yani rütbe ve kıdem olarak eğer Sayın
Atama yapılabiliyor demek.
Tabii tabii.
Musa Avsever'den Genelkurmay Başkanı olarak daha önde bir isim var ise yani o da gözetilmiş olabilir.
Tabii yetkisi var.
Onu bilmiyoruz ama muhtemelen bu Abdülkadir abinin dediği gibi yani Genelkurmay Başkanlığı'na atanmış Sayın Avsever.
Ben de Selvi'nin dediği gibi anlıyorum. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na birisi atanacak.
Evet.
Ben öyle anladım.
Ya mantıken de öyle zaten, anladık onu.
O da işte
İşte görevlendirilmiş
Sadece cümle iki anlama geliyor dedik.
kelimesi yerine atanmıştır kelimesi sorun çözer eğer bizim anladığımız gibi ise.
Doğru.
Neyse yani şey yapalım herhalde bir iletişim.
Ha doğru. Tabii.
Bir defa ben şunu çok takdir ettim.
Ben de tersini dedim.
Yani daha doğrusu takdir ettim demeyeyim de doğru buldum. Yani resmi gazeteyi beklemek yerine bu konuda İletişim Başkanlığı'nın toplumu bu şekilde bilgilendirilmesi çok doğru bir yöntem, tarz.
Bilgilendirmesi.
Bu yeni bir tarz oldu galiba. Buna bence devam edilmeli.
İlk kez oluyor. İlk kez oluyor.
Yani ilk defa mı oluyor?
İlk kez oluyor böyle bir şey.
Yani bence bu daha doğru bir yöntem. Şimdi resmi gazeteyi beklemek yerine İletişim Başkanlığı'nın bu işlevi üstlenmesi doğru bir yaklaşım. Fakat şuradaki soruna da bir el atılsa iyi olacak.
Fakat bir hiç üstünde durmadığımız bir noktaya, bir konuşur muyuz bilmem de ilgimi çeken bir nokta var. AK Parti için muhafazakar parti filan diye bir söylene geliyor ya 21 yıldır.
Muhafazakar Parti abi.
Tamam muhafazakar da ilk kez merkeze, merkez sağa gayet yakın görevlendirmeler yapıldı.
Şu görevlendirmeler.
Benim gözlemim bu. Mesela eski Adalet Partisi gibi, Demokrat Parti gibi, efendim Anavatan Partisi gibi tarz olarak merkez sağ tarzı yaklaşımını gördüm bu sefer.
Ha evet. Evet.
Evet.
Neye bakarak bunu söylüyorsun? Merkez Bankası Başkanı'na bakarak mı?
Bir kişiye değil, genelde bakanlara bakıyorum, MİT Başkanı, ne bileyim bütün görevlendirmelerde yani birkaç kişi hariç ağırlık hep merkeze yakın sağ.
İbrahim Kalın. Ha bakanlar.
Onu şeyden başlatabilir miyiz acaba? Seçim kampanyasının son günlerinde çıkan o Atatürk
Şimdi bunu 6-7 yıldır gözlüyorum ama ilk kez bu kadar somut, müşahhas görevlendirmelerle de teyit ve tescil edilmiş oldu.
videosuyla somutlaştı. Evet. Yani o Atatürk videosuyla birlikte de iyice merkezde yer aldığını söyleyebilir miyiz?
Elbette, elbette. Yani şimdi Atatürk'e sahip çıkılması falan süper hareketlerdi açıkçası. Siyasi açıdan yani yorumluyorum ben.
Peki Abdülkadir, bir şey merak ediyorum ben.
AK Parti.
Şimdi ben de katılıyorum. Belki İsmail Dükel de katılacaktır buna. Doğru. Yani kabineye baktığımızda, şu atamalara baktığımızda, genel yaklaşıma baktığımızda ve hatta Cumhurbaşkanı'nın yemin töreninde yaptığı konuşmaya baktığımızda müthiş bir kucaklayıcılık, çok vurgulu, altı kalın kalın çizilerek küslükleri bırakalım, seçim zamanı yaşananlar geride kalmıştır.
Tabii.
Bu mesajları verdi. Şeyi anlamadım ben. Balkon konuşmasındaki ton böyle değildi. Niye?
Yani aslında insanlar, toplum, hani AK Parti tabanı da daha böyle kucaklayıcı bir balkon konuşması bekliyordu.
Şöyle,
Onu şeyde yaptı. Hani yemin törenine bırakmış demek ki.
öyle ben de öyle düşündüm ama gerçekten de hani Türkiye'nin de ihtiyacı var. Şimdi bir seçim, çok gergin bir seçim ortamından çıktık ve önümüzde bir 5 yıl var. Bu 5 yılı da bu gerginlik içerisinde, tartışma içerisinde geçiremeyiz. Cumhurbaşkanı'nın o kucaklaşma mesajı, belki balkon konuşması, o gün işte seçim kazanılmış, oraya 350 bin kişi toplanmış, onlara bir takım siyasi mesajlar vermek gerekiyordu ama bu yeni dönemin rotası, bu kucaklaşma olursa Türkiye kazançlı çıkar. Ha önümüzde 9 ay sonra yerel seçimler var. Bizde seçimler yine çok gergin geçiyor. Dilerim bu hava bozulmaz. Ama Cumhurbaşkanı doğru yerden başladı. Hani gömleğin ilk düğmesini doğru ilikledi.
Benim de şöyle bir tarifim var.
Hani niye peki balkon konuşması sertti?
Onu bilemiyorum.
Şimdi benim şöyle bir düşüncem var, yani tahminim var. Daha doğrusu analizim var. Şimdi bir kere birisi AK Parti Genel Başkanı olarak ilk konuştuğunu düşünün. Diğerini Cumhurbaşkanı olarak konuştuğunu düşünelim. Ayrıca bir faktör daha var.
Hayır, şeyde balkon konuşmasıyla yemin konuşması arasındaki fark.
Evet, tabii. Fark. Ama bir sebep daha var mutlaka. Bunu da anlamamız lazım. O da şu. Siz bir ülkenin cumhurbaşkanısınız. Virgül. 21 yıldır bir ülkeyi yönetiyorsunuz. Virgül. Bunun bilmem 15 senesi başbakan, 6 senesi cumhurbaşkanı veya kaç 8 senesi yönetiyorsunuz. Say da say. Ve size diktatör, şunu etti, en ağır laflarla eleştiriler geliyor ve bunu serbestçe yapıyorlar. Sonra da demokrasi yok, memokrasi yok, çığlıklar atıyor herkes. Şimdi siz kendinizi yerine koyun. 21 yıldır ülkede üstelik seçimle seçilip ülkeyi yöneten birisisiniz. Hani öyle şey de değil, babadan oğula geçme bir sistem de değil. Yani 17-18 seçimde ülkenin yarısı size oy veriyor ya. Buna karşılık dünyada size diktatör diyorlar, yurt içinde diyorlar, bilmem ne deniyor. En ağır laflar ya insanın psikolojisi bozulur. Yani rahatsız insan o geceki psikoloji bütün bunlara bir tepki niteliğini, onun için parti genel başkanı hüviyetini kullanmış olabilir. Yani açıkçası başkası olsa yerinde daha ağır şeyler de söyleyebilirdi. Bana demediğinizi bırakmadınız falan gibi. Ama o biri Cumhurbaşkanı olarak tabii ki %100'ü kapsayan, 81 milyon, 84 milyonu kapsayan bir konuşma olacak.
Şimdi Musa Arsever kimdir?
5 Ağustos 2021'de Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Kara Kuvvetleri Komutanlığı görevine atanmış. 2012 yaş kararlarıyla Kor Generalliğe terfi etmiş. 2012-2015 yılları arasında Genelkurmay MEBS, MEPS
Hepsi diyor.
Evet.
nedir?
Nedir o?
MEPS Başkanlığı.
Muhabere galiba ya. Muhabere haberleşme. Öyle biliyorum ama.
2015-2016 yılları arasında 2. Kolordu Komutanlığı. Şey ne zamandı? 15 Temmuz 2015 mi?
2016.
2016.
2016.
2016.
2016. Ha, 2. Kolordu Komutanı iken 15 Temmuz olmuş.
Evet evet. Tabii tabii.
Ne demişti 15 Temmuz'da?
Milletimin emrindeyim demişti. Hep beraber bu tehlikeyi bertaraf edeceğiz. İkinci Kolordu Komutanı olarak.
Onu böyle televizyonlarda söylemişti.
Tabii televizyonlara bağlı.
Ha, hatırlıyorum o
Darbeye açık
Evet evet.
konuşmasını.
Bir
Çok
katılmayan paşalardan biriydi.
İstanbul'da Ümit Dündar Paşa o açıklamayı yapmıştı. Musa Avsever de yaptı o açıklamayı.
o zaman demek ki 2. Kolordu Komutanı olarak yaptığı o açıklamayı hatırlıyorum.
Evet evet.
Kahramanca bir açıklama yapmıştı, evet.
Evet.
Darbeye
Bu fotoğrafta Paşa'nın fotoğrafı değil mi? Musa Arsever Paşa.
katılmayan nadir paşalardan biriydi o zaman.
Evet, yani bir şeyi var demek ki.
Mesela ikinci Ordu Komutanı o gece sessiz kalmıştı ve daha sonra da tutuklandı.
Peki şey diyen İstanbul'dan telefonla ben Ümit
Malatya'da. Ümit Dündar'dı o.
Ümit Dündar Paşa.
Dündar.
Dündar Paşa'ydı.
Ümit Dündar.
O paşa
O zaman birinci Ordu Komutanı diye hatırlıyorum.
Evet doğru. Birinci
Birinci Ordu.
birinci Ordu
Ordu Komutanı.
Birinci Ordu.
Komutanı olarak o söyledi. İkinci Ordu Komutanı olarak da
Yok, bu Kolordu Komutanı ama.
Bu Kolordu.
Kolordu Komutanı, pardon.
İkinci Ordu Komutanı Adem Huduti, o sessiz kalmıştı o gece. O daha sonra tutuklandı.
Sonra tutuklandı, yargılandı, evet.
Malatya'da ikinci Ordu. İkinci Ordu bizim aynı zamanda Ahmet Bey bütün deprem bölgesi ve sınırlara bakan ordu.
Ha şeyden İletişim Başkanlığı'ndan bir açıklama geldi. Bir daha okuyayım. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Arsever mevcut görevi uhdesinde kalmak suretiyle Genelkurmay Başkanı olarak görevlendirilmiştir. Bitti. Güzel.
Ha, bu yerine bir isim atanıncaya kadar ifadesi yok mu?
Yani Genelkurmay Başkanı.
Hayır, bana anlaşılsın diye bir açıklama gönderiyor İletişim Başkanlığı'ndan bir yetkili. Açıklaması şöyle. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Arsever mevcut görevi uhdesinde kalmak suretiyle Genelkurmay Başkanı olarak görevlendirilmiş.
Bu da şimdi netleşti.
Şimdi netleşti.
Evet.
Yani Musa Arsever Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na da şimdilik
Yüksek Askeri Şura'ya kadar
Demiyor, öyle demiyor.
Demiyor.
Ha.
Belki de yeniden bir atama olur.
Şimdilik o görev uhdesinde kalacak. Yani gayet net aslında. Netleşti daha doğrusu.
Yani Genelkurmay Başkanı olduğu kesinleşmiş.
Evet, Musa Avsever Genelkurmay Başkanı.
Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda Ağustos'ta yaş kararıyla atama yapılacak.
Yani Ağustos'a kadar mı olur şimdi?
Yani şimdi yeni bir açıklama daha var.
Öyle anlaşılıyor.
Genelkurmay Başkanı olarak görevlendirildi diyoruz. Çünkü asaleten atamalar yaş kararıyla olduğu için böyle ifade ediliyor.
Ha.
Kara Kuvvetleri Komutanı olarak da görevine devam ediyor tabii ki.
Demek ki yaş eklenecek.
Netleşti mi? Tamam. Şimdi yaş kararıyla niye atanmıştır demediniz?
Evet, çok netleşti.
Diyor ki yaş kararıyla biz bunu ancak ifade edebiliriz.
Asaleten olur diyor.
Asalet.
Asaleten atamalar yaş kararıyla olduğu için. Çok teşekkürler Mücahit Bey, sağ olun.
Şimdi görevlendirilmiş demiştir o açıdan.
Gerçekten aydınlatıcı oldu.
Av sever bu arada Musa.
Hatta Avsever bak darbe girişimi gecesi şöyle bir açıklama yapmış. İstanbul'a müdahale etmeye hazırız. Bütün kolordu mensubu görevinin başında. Bu belayı def etmeye hazırız ifadelerini kullanmış.
Evet. Evet, evet.
Ben de böyle hatırlıyorum yani çünkü bayağı kahramanca bir çıkış yapmıştı yani.
Tabii, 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 tabii. Yani o gece hem Ümit Dündar Paşa'nın hem Musa Paşa'nın o açıklamaları çok kritikti.
O MEPS'te muharebe elektronik ve bilgi sistemleri anlamına geliyor.
Muhabere elektronik bilgi sistemleri, bu ikinci ordu Adem Huduti sadece sessiz kalmadı. Yani orada o süreçte göz yumdu olana bitene. İkinci ordu şöyle kritik Ahmet Bey, bizim bütün o sınırlarımızı Doğu ve Güneydoğu'da ikinci ordu koruyor.
Terörle mücadele.
Terörle mücadelede yani o kadar kritik ki oradaki hadise.
Tabii, tabii. Suriye'ye operasyonlarda son derece doğru.
Ya İbrahim Kalın'ın bir tweet'i daha var. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı görevini şahsıma tevdi eden Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'a şükranlarımı arz ediyorum. Yeni görevim dolayısıyla tebrik eden ve dualarını esirgemeyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Güçlü, güvenli ve bağımsız bir Türkiye için çalışmaya devam.
Ya bu arada her şeyi söyledik de tebrik etmedik. Tebrik ederiz ya.
Evet.
Ben şahsen tebrik ediyorum.
Evet. Ben de tebrik ediyorum. Çok birikimli birisi. Musa Avsever Paşa o açıklamayı yaptığında ikinci kolordu Gelibolu'da, Ahmet Bey biliyorsunuz birinci orduya bağlı.
Kolay gelsin diyelim biz.
Ben orada yedek subaylık yaptığım için Eşref Bitlis Paşa da komutanımızdı.
Bir daha söyle.
İkinci kolordu birinci kolorduya, İstanbul'daki birinci orduya bağlı Gelibolu'da görev yapıyor. Yani birinci ordu komutanı Ümit Dündar Paşa da darbeye karşı çıkmıştı. O da destek için gelebiliriz demesi anlamlı.
Ha, tamam, İstanbul'a müdahale etmeye hazırız demesinin nedeni o.
Evet.
Biz hani Gelibolu'dayız.
Gelibolu'dayız. Gelir, müdahale ederiz.
Oraya müdahale etmeye hazırız.
Ama İstanbul niye kritik? İşte köprüyü tutuyor hainler ve hani sanki böyle Anadolu'yla Avrupa'nın bağlantısını kesiyorlar. Biraz iş buradan yürüyor o saatlerde. O açıklamanın yapılış saati önemli. Yani 12'den önce o açıklamalar.
Doğru.
Gece 12'den önce.
İş döndükten
Tabii tabii.
Yani ben size
Henüz daha ne olacağı belli değil.
tabii tabii.
söyleyeyim yani bekleyenler de var.
Tabii tabii tabii.
Her alanda duruma göre pozisyon almayı düşünenler var.
Tabii.
Tabii kahramanlık orada zaten. Ben o önce Dündar Paşa.
Tabii tabii.
Yani ben
Ümit Dündar Paşa
Tabii.
henüz daha hiçbir şey belli olmadan Dündar Paşa çıktı tak tak. Sonra bu paşa.
siyasetten de hatırlarsanız o zaman Binali Yıldırım, bu bir kalkışmadır.
Binali Yıldırım, evet.
Galiba 22 küsürde bir televizyon kanalına bağlandı. Kalkışma ifadesini kullandı. Allah bir daha öyle bir
İlk kalkışma ifadesini kullanan ve
evet yaşatmasın bize. Bu arada Musa Paşa da Konyalı. Şimdi bu kabinede diyorlar ya 4 tane Konyalı var diye. <laughs> Biliyorsunuz geçmiş dönemde Trabzon'dan ne kadar çok bakan var falan deniliyordu.
iki Yozgatlı vardı abi.
<laughs> Öyle mi?
<laughs>
İki Yozgat. Doğru, Bekir Bey vardı başka.
Fuat Oktay.
Fuat Bey vardı.
Tabii tabii.
Şimdi burada da bir kabinede bir ve bürokraside Konya ağırlığı <laughs> görüyoruz.
Ama şöyle Konya Ereğli, Halkapınar'dan.
Evet.
Ya ben bu memleket işlerini de çok yadırgıyorum yani.
Ne güzel.
Hepsi bizim memleketin insanları yani.
Ya tabii canım ya.
Ne olacak yani Trabzonlu, Yozgatlı,
Tabii tabii.
Orası öyle canım. Tabii.
Konyalı ne fark eder yani.
Neticede öyle yani.
Tabii.
Yo ama şimdi bugünden konuşulmaya başlandığı için ben <laughs> söylüyorum ya.
İbrahim Kalın tweet'i mi? Ha evet. Geldi. MİT. Yeni MİT başkanımızın tweet'i. Bak yeni bir stil geliştirilebilir demiştim sana.
Evet, doğru doğru.
Bence Twitter'ı kullanacak ya galiba.
Devam edecek gibi. Bu İngiliz istihbaratın çok işine yarar. <laughs> Fake hesapları almazlar.
Bey, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı görevini şahsıma. Ha şimdi bak esas MI6 İbrahim Kalın'ı kutlasın.
<laughs> Kutlasın şimdi.
Yani tam mevkidaşı yani sonuçta.
Aynen. Zaten
Görevi şahsıma tevdi eden Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a şükranlarımı arz ediyorum. Yeni görevim dolayısıyla tebrik eden ve dualarını esirgemeyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Güçlü, güvenli ve bağımsız Türkiye için çalışmaya devam. Telefonunu da değiştirir herhalde artık İbrahim Kalın.
bilemiyorum. Yine kullanır.
Bende numarası var. Deneyeyim mi?
<laughs> Deneyim bence.
<laughs> Yok.
Bence deneyim.
Yo.
Ya bir ara verelim. Ha bir dakika, ara vermeden şu şeyi görebilir miyiz Onur? Yaşar Paşa'yla Hulusi Paşa. Hani bir görüntüsünü görebilir miyim? Devir teslim yaptılar. Yeni Savunma Bakanımız bir görelim ya nasıl oldu. Onunla reklama gidelim. Hazır mı? Ha. Açalım, sesi de açalım. Hulusi Paşa, ya bugün herkes böyle bütün o FETÖ'cü hesaplardan Hulusi Akar'a öyle bir
Alnımızın akıyla bu görevimizi tamamlamış bulunuyoruz. Gerçekten tarihi bir dönem geçiriyoruz. Tarihi bir
Saldırı var.
saldırı vardı ki öyle
dönem yaşadık. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından
Recep Tayyip Erdoğan'a
canlarını acıtmış ki yani <laughs> değil mi?
Acıtmış, evet.
67.
Doğru.
Onu anladım ben.
Cumhurbaşkanlığı kabinesinde Milli Savunma Bakanlığı gibi önemli bir görevi şahsıma tevdi etmesinden dolayı şükranlarımı arz ediyorum.
Hepsi Hulusi Paşa'ya. Ha, bir sesi duyabilir miyim Yaşar Paşa'nın?
Sayın Bakanıma görevi devraldığı 2018 yılından bu yana terörle mücadelede ve hudut
Birlikte uzun süre görev yaptılar değil mi?
Tabii tabii.
Evet, evet.
Yani hep halef selef oldular Ahmet Bey.
Genelkurmay Başkanı ve Genelkurmay Başkan Yardımcısı.
İkinci başkandı.
İkinci başkan.
15 Temmuz gecesi.
Genelkurmay Başkanı'ndan Milli Savunma Bakanı oldu. Onun yerine Yaşar Paşa Genelkurmay Başkanı oldu. Darbe gecesi de ikisi derdest edilen komutanlardandı. Ve Yaşar Paşa'ya çok ağır zulmettiler o darbe gecesi.
Abi. Evet. Ya şunu da vurgulamak lazım.
Cumhurbaşkanı'nın da çok güvendiği bir paşaymış herhalde.
Güvendiği birisi.
Hulusi Akar'ın Genelkurmay Başkanlığı'ndan itibaren ta 24 Temmuz 2015 Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadele konseptini değiştirdiği gün Türkiye üst üste sınır ötesi askeri operasyonları, hatta aynı anda 1-2 operasyonu bu dönemde yaptı. Terörle mücadelede kesin bir başarı sağlandı.
Yani bence
Yani bu FETÖ'cü hesapların saldırması çok normal.
burada şöyle bir şey var, yani bir devamlılık olacak.
Tabii tabii.
Yani Hulusi Paşa, Yaşar Paşa beraber görev yaptılar, beraber çalıştılar bütün o konseptlerde.
Evet. Evet.
Şimdi onun bir tür devamlılık.
Yani Ahmet Bey, bu PKK'lı teröristler hendekleri açtıklarında onları hendeklere gömen komutanlar da birlikteydi. Darbeden hemen sonra 15 Temmuz darbesinden bir ay sonra orduyu hemen toparlayıp Fırat Kalkanı Harekatı'nı başlattılar. Ardından Zeytin Dalı, ardından Barış Pınarı ve Pençe Kilit operasyonlarıyla Irak'ta hepsini birlikte yürüttüler.
Yani Hulusi Paşa'nın hizmetleri unutulmaz. Kendisi gerçekten benim de takdir ettiğim bir devlet adamı. Yaşar Paşa da onunla birlikte görev yapmış, çalışmış, uyum içinde çalışmışlar. Evet. Burada var mı senin söyleyeceğin bir şey? Yok. Reklama gidelim.